Ee, Fenerbahçeli minik kahraman Tamer Talha için İskenderun'da umut balonları gökyüzüne bırakıldı. İskenderun'da yaşayan ve yakalandığı beyin kanserini tedavi sonucu yenerek sağlığına kavuşan üç yaşındaki Tamer Talha Oğuz için İskenderun Yelken İhtisas ve Su Sporları Kulübü'nde bazı kaynaklara göre Millet Parkı çevresinde anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Fenerbahçe'nin minik taraftarı olan Tamer Talha'nın iyileşmesini kutlamak ve diğer hasta çocuklara moral vermek amacıyla düzenlenen etkinlikte gökyüzüne binlerce sarı lacivert balon bırakıldı. Yaklaşık bir yıl boyunca kemoterapi ve radyoterapi tedavisi gören Tamer Talha Oğuz'un ailesi ve çok sayıda Fenerbahçe taraftarının katıldığı etkinlikte duygu dolu anlar yaşandı. En büyük şükrümüz Tamer Talha'nın iyileşmesi. İskenderun Fenerbahçeliler Derneği tarafından organize edilen etkinlikte konuşan yetkililer, Tamer Talha Oğuz kardeşimizin iyileşmesi dolayısıyla böyle bir etkinlik düşündük. Hep beraber umut balonlarımızı uçurduk. Tamer Talha'yı böyle sağlıklı gördüğümüz için Allah'a şükrediyoruz. Rabbim bütün hasta çocuklara şifalar versin ifadelerini kullandı. Ayrıca Tamer Talha Oğuz'a Fenerbahçe futbol takımının on iki oyuncusunun imzasını taşıyan bir forma hediye edilmişti. Etkinlik, Tamer Talha'nın zaferini kutlarken kanserle mücadele eden tüm çocuklar için bir umut mesajı oldu.